Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalının Astroloji Dersleri 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde astrolojideki burçlar kısmının part 2'sini çekeceğiz. Yine elimizde 6 adet burç olacak. Yavaştan başlayalım. Şimdi astrolojide en son ne demiştik bu burçlarda? Başak Burcu'nu ele almıştık. Başak Burçlarını birazcık hatırlayalım. Başak Burçları aileyi geliştirmek adı altında ilerlerdi ve bu şekilde hayatını geliştirirdi. Bu ne demek? Bu kişimiz ailesini geliştirmek istiyordu. Çünkü ailesini anlayan bir yengeç vardı. Yengece biz ne demiştik? Ailesini anlıyor demiştik. Ailesini anlamaya çalışıyor demiştik. Peki biz Aslan Burcu'na ne demiştik? Aslan Burcu ise ailesini yönetmeye çalışıyordu. Ve sonrasında Başaklar ise ailesini geliştirmeye çalıştı. Şimdi bu bilgilerin dışında biz aileyi aslında yavaştan bir natal chart'ı tamamladığımızı görebilirsiniz. Şimdi tabii bütün detaylarıyla anlatmadık ama birinci kısmımız vardı. Bu ilk üç burcumuz, birincisi Koç'tu, diğeri Boğa'ydı, diğeri ise İkizler'di. Bu birinci kısmımızı oluşturuyordu. Biz burada kendimizi anlamıştık. Kendimizi anlamaya çalışmıştık. Ne yapmıştık Koç'la? Kendimizi ilk başta anlamaya çalıştık. Boğa'yla kendimizi yönetmeye çalıştık. İkizlerle ise kendimizi geliştirmeye çalıştık. İkinci kısımda ise bizim temel amacımız aileyi anlamaktı. Biz burada yengeçle aileyi anlarken aslanla aileyi yönetmeye çalıştık. Başak'la ise bu aileyi geliştirmeye ve daha ilerisine getirdik. Yani biz burada aile yaptık. Aslına bakarsanız farkındaysanız kendimiz ve aile kısımları yarım küre olarak alt yarım küreyi oluşturuyor. Yani biz alt yarım kürede kendi isteklerimiz ve kendi sevdiğimiz kişiler, yani kendi alanımızı oluşturuyoruz. Üst kürede ise daha farklı şeyler oluşuyor. Üst kürede neler gelecek karşımıza? Yine 3 burcumuz gelecek. Bu 3 burcunun temel aldığı kişi sen olacak. Biz burada ben diyorduk. Şimdi sen, yani o, yani seveceğiniz ve karşınızda görmek istediğiniz kişi olacak. Temel kişi. Ve sonrasında ise toplum gelecek. Gördüğünüz üzere, yani arada fark ettiğiniz üzere kendimizden sene, aileden de topluma bir zıtlık durumu var. Bu kısımları ele alacağız. Şimdi üçüncü kısım ve dördüncü kısım olarak yazdım. Öncelikle hafiften bir anlatayım. Bunun için bir ders alacağız. Bu muhtemelen bundan sonraki dersimiz olacak. Alt yarım küre, üst yarım küre, güney yarım küre, kuzey yarım küre ya da batı ve doğu gibi gibi kürelerimiz olacak ve biz bunlara belli başlı yorumlar söyleyeceğiz diyebilirim.
Ki biraz fark etmişsinizdir, kendimiz ve toplum bağlarında olan bir yarım küre nasıl bir şekilde olacaktır? Bencilce olacaktır. Biz toplumu da biraz bencilliğimiz için kullanacağız. Sen ve aileden olan şey ise birazcık bizim sencilliğimiz olacak. Gibi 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 bunların hepsine detaylandıracağız. Hemen konumuza geri dönelim. En son konuştuğumuz şey Başak Burçlarıydı. Şimdi kürenin üçüncü yarım küreye geçersek terazi. Terazi burçları seni anlamak, yani karşıdaki kişiyi anlamakla bağdaştırılır. Ve biz bu kişilere şunları söyleriz. Kişilerde araştırma yeteneği yüksektir. Çünkü neden? Bu kişi karşıdaki kişiyi anlamaya çalışıyor. Yani sevdiği kişi, sevgili olacağı kişiyi, kim olduğunu, ne olduğunu anlamaya çalışır. Bu yüzden bu kişilerde aslında utanma birazcık daha az seviyededir. Çünkü neden? Kişi zaten onu anlamaya çalışıyor ve adım atmaktan, sevgi sözleri söylemekten ve benzeri şeylerden kaçınmazlar. Sözleri söylemekten kaçınmazlar diyebiliriz. Birazcık yanlış yazdım olabilir. Bunun dışında bu kişilerde araştırma yeteneğinin çok olduğunu söyledik. Kendilerini geliştirmek değil de karşıyı geliştirmek üzerine odaklıdırlar. Bu kişiler karşı tarafı geliştirmek, onu yönlendirmek ve benzeri kısımlarda yardımcıdır. Bu örnek olarak nasıl bir örnek verilir derseniz ise mesela etrafta görmüşsünüzdür ya da filmlerde görmüşsünüzdür. Bir tane yarış vardır. Bu yarışta erkek birey ya da kadın birey koşturur. Burada savaşan birisi vardır ve yanında onun bir koçu vardır. Aslında temelde bizim teraziler arka planda işleyişi ilerleten kişiler olarak varsayılır. Ek olarak teraziler hakkında ne söyleyebiliriz? Film izlemeyi, televizyonu severler. Genelde de film izlemeyi severler diyelim. Televizyon derken de diziden bahsediyorum. Bu tür şeyleri severler. Onlar birazcık daha kaosu yaşamak değil de kaosu izlemekten daha çok zevk alırlar. Yine tekil bu konulara geldiğimizde yeniden teraziden bahsedeceğiz. Şimdi akrep dedik, seni anlamaktaydık. Şimdi seni ne yapacağız? Seni yönetmekten bahsedeceğiz. Seni yönetmek kelimesi kafanıza karışık gelebilir. Tabii kendimizi yönetmeyi boğayla eşleştirmiştik. Kendimizi yönetirken belli başlı şeyler söyleyebiliyorduk. Ama burada seni yönetmek, seni anlamak, anlamının devamında seni kullanmak gibi tabirlere çıkabiliyor bu yönetmek. Şimdi burada evet kişi sizi anlar.
Ve anlamak için psikolojiyi kullanır, sizi araştırır ve bu kişiler psikolojiyi severler. Karşıyı anlamayı, karşıyı nasıl manipüle edilebileceğini ve benzeri şeyleri çok fazla severler. Bu kişiler çok iyi teşvik edebilirler. Teşvik yetenekleri yüksektir. Ve temelde konusuna gelirsek seni yönetmek kısmında bu kişi sizi o kadar fazla anlar ki sizin ne isteyeceğinizi ve ne istemeyeceğinizi bilir. Ve hayatınızda doğru varsaydığınız şeyleri, göremediğiniz şeyleri ya da mutlu olacağınız şeyleri bu kişiler söyleyebilir ve sizi bu yönden yönetebilir. Bu kişiler daha çok karşıyı anlayabildiği için yönetmekte de çok başarılıdırlar. Aynısı boğa için de bildiğiniz gibi plan yapmada ve kendini anlama kısmında çok iyiydi. Bu akrepler de sizi anlamak ve ne istediğinizi bilmek konusunda çok başarılıdırlar diyebiliriz. Yaya geçelim. Yay burcuna baktığımız zaman seni geliştirmek anlamına geliyor. Seni geliştirmek tabii şöyle diyebiliriz. Karşıyı geliştirmek anlamları da çıkabilir. Bu kişiler karşıyı geliştirmek için önce kendilerini geliştirmeye bakarlar ve felsefede başarılıdırlar. Bu kişiler felsefik altyapıları vardır. Arka planda her ne kadar göstermeseler de hayatlarının davranışlarında benzeri şeylerde birazcık daha felsefeye yönlendirebiliyoruz. Bu insanların insanları anlamak aslında insanları sadece değil, her şeyi anlamak adına bir koşturmacası vardır. Neden? Bu kişiler karşı tarafı geliştirmek için önce kendini geliştirmeye çalışır. Her alanda kendini geliştirir ve bunların hepsini karşıya verir. Burada çok büyük bir sadakat ve her şeyi karşı için yapma gibi bir nokta da vardır ki burada kullanılma durumları da çok ama çok fazladır. Bu kişiler bu kısımlara çok dikkat etmesi gerekir, yoksa büyük sorunlar yaşayabilir. Bu kişiler zaten karşıyı geliştirmek adına yaptığı için biraz Pollyannacıdır. Pollyanna neden diyoruz? Karşı tarafın söylediklerini çok fazla takmazlar. Çünkü felsefik altyapıları vardır ve hani felsefede de şu vardır. Karşıyı geliştirmek önemlidir mesela felsefede. Kendini geliştirmek de çok önemlidir. Kişiler felsefik oldukları için hani üzülmenin ya da ağlamanın bir işe yarayacağını düşünmezler. Daha çok gerçekçi davranmaya çalışırlar. Bu yüzden Pollyanna'larlar ve hep gülmeye çalışırlar. Bunun dışında Oğlak Burcu'na geçelim ve aslında birinci etapı bitirdiğimizi biliyorsunuz. Karşımız dediğimiz kısmı bitirdik. Şimdi diğer üçüncü aşamamız ise toplumdur. Toplumun başlangıcında ise Oğlak Burcu bulunmakta. Bu kişi toplumu anlamaya çalışır. Nasıl yapar bunu?
Yaptığı yöntemlerden en basiti bildiğiniz gibi böyle şirket işleri olsun, business işleri olsun, işte belli başlı para getiren kısımlarda sürekli denemeler yapar. Sürekli, sürekli koşturmaca içindedir. Sürekli bir şeylere ulaşmaya çalışır. Bunun sebebi şu: bu kişiler toplumu anlamak ve toplumun istediği şeyi öğrenmeye çalışırlar. Yani toplumun istediği şey nedir? Paradır ya da işte benzeri bir şeydir. Bunları anlamaya çalışırlar. Bunları anlamaya çalışırken sürekli denerler. Çok çalışkandırlar. Çalışkan oluşlarıyla beraber aslında temel amacı toplumu anlamaktır. Yani bu kişiler o kadar çok çalışır ki, o kadar çok ilerletir ki çalışmayı, toplumu anlamaya çalışır. Bu kişilerin en büyük problemlerinden birisi ise duygusal olamama durumları vardır. Bu kişiler duygusal olamazlar ama olmaya çalıştıklarında, yani kişinin içinde bir duygusallık yok. Yani bu oğlaklar duygusal değil diyemeyiz. Ama bu kişilerde böyle duygusal altyapı o kadar fazla büyük değil. Büyük olduğunu düşünürken kendilerini manipüle edebilirler. İşte ben duygusal olmak zorundayım, ilişki dediğiniz şey budur ve benzeri kelimelere girerek kendilerini manipüle ederler. Bunu yapmalarını doğru bulmuyoruz. Yapmayın sakınlıkla, yoksa çok kolay sizi kullanabilirler. Bunun dışında Oğlak'tan sonra ise biz Kova burcuna geliyoruz. Evet, Kova burcu toplumu yönetmek. Toplumu yönetmek ne demek? Aslında bu kişiler toplumu çok iyi anlarlar. Akreplerin anladığı gibi karşı tarafı anlayan akrepler gibi kovalar da karşı tarafı değil de toplumu anlamakta çok başarılıdırlar. Şimdi bu toplumu anlamakta başarılı olmak ne demektir? Toplumu manipüle etmek konusunda sorun yaşamazlar. Toplumun temel isteğini de bilirler. Farklı insanlar her zaman toplum için çok önemlidir. Ve toplumun beğenisini kazanmak için farklı olmak ya da işte benzeri, herkesin benzeri olmamak daha iyi olduğunu bildiği için bu kişiler sürekli ama sürekli farklı altyapılardadırlar. Hatta kendileri bile bazen birbirleriyle çok farklıdırlar. Yani bazen demeyeyim, çok farklıdırlar. Yani bazıları çok böyle hani marjinal bir şey yapabilir. İşte buna ne örnek verilebilir? Dövme dediğimiz kısımlar var. Bazıları gidip çok dinci olabilirler. Din altyapısından ilerlemek isteyebilirler. Bazıları daha böyle marjinal altyapılar ne varsa artık şu anda düşünemiyorum. Lakin bu altyapılarda ilerlerler. Şimdi bu kişilerin en çok sevdiği ve yapmaktan, davranış olarak yapmaktan çok sevecekleri olay ise toplumsal aktivitelerdir. Buna ne demeye çalışıyorum? Mesela Kızılay. Kızılay gibi bir platformda yardım etmek onlar için bir mutluluktur. Ya da Böyle toplumun olduğu geziler, dolaşımlar, kulüpler, üniversite kulüplerinden mesela dağcılık ve benzeri dans olsun. Bu gibi kulüpler onlar için çok fazla mutluluk kaynağıdır. Çünkü onlar toplumla beraber hareket edip toplumla bir şeyler yapmaktan mutluluk duyarlar. Bu şekilde diyebiliriz. Bu kişilerden çok yüksek oranda mucit çıkabiliyor. Çünkü bu kişilerin hayal güçleri gerçekten yüksek. Bir şeyler oluşturmak, bir şeyler yapmak, yani toplumu anlamak ve toplumun ne istediğini bilmek konusunda çok başarılıdırlar diyebiliriz. Mucit de yazalım buraya. Mucit, evet. Balık burcumuza gelelim. Balık burçları hayalperesttir ama ilk başta başlangıcını yazalım. Toplumu geliştirmek. Şimdi bu kişiler toplumu neden geliştirmek istiyor? Çünkü kafalarında yay burcunun karşı tarafı geliştirmek olduğu gibi bu kişiler de toplumu geliştirmek isterler. Toplumu geliştirmenin şekilleri ise aslında toplumun ihtiyaçlarını ortaya çıkartmak, işte toplumun aradığı şeyleri onlara vermek, karma. Karma inanışı vardır bu kişilerde. Karma anlayışlarında tabii ki de bildiğiniz gibi karmada ne yaparsan onu biçersin, işte ne ekersen onu biçersin altyapısı vardır. Bu kişiler karmaya çok inanır ve toplumu geliştirmek adına kendini isteklerini de yok etmemek adına yardımlarını yapmaktan çekinmez, sürekli yardım eder. İnsanlara yardım etmek konusunda hiçbir çekinme yapmaz. Yardım etmeyi sever. Ama sonuçlarında eğer ki karma gibi böyle işte bir şey gelmiyorsa yardım etmeyi keser, beklentileri vardır diyebiliriz. Dediğim gibi önceden de dedim, hayalperest insanlardır bu kişiler. Hayalperest ne demek? Hayal kurmayı, aklında bir şeyler oluşturmayı ve gerçeklikten uzaklaşmayı çok isterler diyebiliriz. En büyük problemlerinden birisi ise balık burçlarının bu hayalperestlikleri bir süre sonra hayalindeki insanın karşı tarafta olmayışından dolayı üzüntüye vurabilir. Yani burada demek istediğim ilişkinin içinde karşı tarafı çok fazla anlamlar yapar ki bu kişiler çok fena platonik olma olasılıkları çok yüksektir. Çünkü karşı tarafa belli anlamlar koyarlar ve bu anlamların olmasını isterler. Bu anlamlar olmadığında da üzüntü ve benzeri durumlar yaşarlar veya karşı tarafı sen böylesin, kendini bilmiyorsun gibi bir altyapıyla kafalarını karıştırmaya da çalışırlar. Evet, bugün aslında çemberimizin bütün burçlarının temel mantıklarını anlattık. 1, 2, 3 ve 4. bölgelerin ne olduğunu, benden başlayıp toplumla biten bu altyapının temelde nasıl bir işleyişi olduğunu konuştuk sizinle. Burada en temel bilmeniz gereken şey şu: bu 4 altyapının da tamamı aslında evrenin oluşumu. Yani biz benlikten benliğimiz vardır, kendi çevremiz vardır.
Karşıda görmek istediğimiz birey vardır ve kendi çevremizde olmayıp ama insanlığın içinde görmek istediğimiz insanlar vardır. Bu bizim haritamızdır. Aslında bize göre, astrolojiye göre bu evrendir. Biz de bu evrende kendi şeklimizi oluşturan bir ev, küçük evreniz diyebiliriz. Bunlara daha çok gireceğiz. Dediğim gibi yarım küreler var. Hatta çeyrek küreler var ki biz çeyrek küreleri konuştuk. Yarım küreler var. Bunlardan en basiti toplumla benin oluşturduğu bir bencillik küresi olacak. Sen ve ailenin oluşturduğu sencillik olacak. Ben ve ailenin olduğu içe kapanıklık olacak. Toplum ve senin oluşturduğu dışa kapanıklık, dışa dönüklük olacak. Bunların hepsini aslında tek tek konuşacağız. Bugünkü dersimize bu kadar diyelim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.